Hizmete ait meselelerin onda birinin zarar görmemesi için yeminle söylüyorum size, dünya zevki adına bir şey bilmiyorum ben. Yeryüzünde bir dikili taşım olmadı. Dünyayı bana teklif edenlere karşı, anneme, babama karşı dünyayı bana teklif ettikleri zaman, canım hocam, Yaşar hocama karşı boynuma sarıldı, ağladı, beni de dinlemesen kim dinler dedi. Dünyayı bana teklif ettikleri dönemde ben en sevdiklerime karşı, çok ciddi hizmetlerin insan beklediği bir dönemde benim ayağıma zincir mi vurmak istiyorsunuz? Ben başka şeyi düşünmek istemiyorum. Sadece o, sadece o. Yalnız onu konuş, yalnız onu söyle, yalnız onu düşün, yalnız onu vird-i zeman et, yalnız onun için düşersen düş, yalnız onun için kalkarsan kalk, yalnız onu mırıldan. Dedim ki, bu meselenin onda birine zarar gelmektense ben bir günde 10 defa ölmeye razıyım. 10 defa, 10 defa Azrail gelsin öldürsün beni, bir daha dirileyim, bir kere daha öldürsün. Yemin edebilirim bu mevzuda. Çünkü dünya ile zerre kadar alakam olmadı. Bazı miyoplar malikanelerde yaşıyor diyebilirler. Ne yapalım? Şaşı baktığından dolayı yanlış görebilir. İbrahim Hakkı Hazretleri, avere olma yakın ki sana eğri bakar diyor. Avere olma yakın ki sana eğri bakar. Aver Allah'a da eğri bakar. Aver peygambere de eğri bakar. Aver dine de eğri bakar. Aver sadece kendisine doğru bakar. O da kendini doğru görür mü, görmez mi? Allahümme ansurna alel müterebbisine aleyna su. Allahümme aleyke bihim ve la tuvellihumul emel vansurna aleyhim ya zel celali vel ikram ve hakkı zatike ve bi hakkı sıfatike ve bi hakkı esmaikel hüsna ve bi hakkı ve hürmeti ve şefaati Seyyidina Muhammeden Mustafa.